Kaydı başlattın değil mi Zubakadir?
Başladık.
Bekle, havalı bir hareket yapacağım.
Yapının neresi havalı ellerini kaldırıyorsun sadece.
Demek meydan okuyorsun ha. Hangi taraftan gideceğim? Hop, tezgaha geldin.
Buradayım, buradayım. <laughs> Babaanne taklası.
Oh my God.
Evet, yarışmacımız Zubakadir ayağıyla vurdu, Osman'a çarptı ve... Tamam tamam. Spiderman dengesi.
Allah çeker misin? Uzaktan uzaktan. Ya hak.
Allahu Ekber. Buraya gel bakayım hele sen. Çek çek çek, çekiyor mu lan? Al Hulusi.
Çekiyorum ya.
Ha, bak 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 şuna bak. Hop.
Şey fırlatışı.
Yeah.
İşte bu. Allah dur kıpırdama atacağım.
Ninni nini nini robu.
Abi de bana atayım. Bak. <laughs>
Ha, timsah sıçrayışı.
O takılıcız.
Al, kırdın kırdın.
Ha, iyi misiniz çocuklar?
Dur la Cabbar, babaanneni çiziyorum buraya. Benzedi ha.
Ha, siz suda oturun. Ha, tamam. Hadi çocuklar.
Evet işte böyle babaanneni yumrukla.
Babaanneme çekme.
Suya da yumruk.
Ya. Minecraft köylü sıçrayışı. Allahu Ekber.
Ha, işte bu.
Evet, çok iyi, çok iyi.
Evet, evet. Gücü. Bu efsane.
Getir bir bakayım ona.
<laughs> Çekilin.
Allah yine ne karıştıracaksın hamsi?
Videoya montaj yapacağım. Önce şu telefonu bağlayayım. Kırpma vakti. Burayı kısaltalım. Ve bitti. Oh my god. Tamam, şimdi bunu dışarı aktaralım. Ve işte bitti. Hadi izleyelim.
Bakayım. Hulusi göremiyorum ki burnunu çek.
Allah şimdi sana yumruk ver şuna bir tane.
Ben de bakayım. Hey çocuklar, bu videoyu YouTube'a yükleyelim ve bir sürü para kazanalım.
Onu nasıl yapabiliriz ki?
YouTube ne?
Tarantida.
Demek YouTube bu. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tamam, girişi yapıyorum. Ha, şuna bakın.
Aman tanrım,
Ve
Allah bu çok iyi oldu.
bu dehşet olmuş.
patlamayla bitti.
Yeah.
Hemen yenisini çekmeliyiz.
La Cabbar, YouTube parası
İşte patlama efekti.
Gönder gelsin.
Hadi bakalım.
Bak be.
Şuna bakın, kafam patladı.
Telefon kafası patladı.
Aa, buldum. Yeni video.
Al buna etek mi giydireceksin bana?
Kim yeni video yapmak
Ben.
Ben böyle işte olur.
ister?
Sen bana mı bakıyorsun? Senin saçlarınla döve.
Vay canına, şu patlamayı da alayım bak, bu da çok güzel.
Bir dakika Necmettin. Tamam getir onu.
Getirin lan o Süpermen'i. Sen misin lan Süpermen? Yakala Hulusi.
Hop al bunu şuraya.
Vallahi size bir şey diyeyim mi? Efsane oldu ha. Bakın.
Evet.
Oley be. Tamam şunu da yakala.
Bakın şimdi işlem çok basit. Şunu şöyle. Heh, ulan Hulusi'yi sildim. Heh, tamam. Şimdi şöyle. Heh, bak şimdi başlat.
Hadi şöyle yapayım. Hadi bakalım.
<laughs> Bu iş böyle yapılır.
<laughs>
Hadi düzenleyelim.
Tamam şunları ben alıyorum. Ha şunu da ben alayım.
Ne efekt efekt efekt. Ne?
Tekmeli yumruklu düzenleme.
Renkli kabartma.
Yer değiştirme.
Hala kaybol buradan.
Renkleri halledelim.
Bana 10 lira verin.
<laughs> Burası kopar.
<laughs>
Yakalayın son dokunuşlar.
Bak hadi dışarı aktı.
Yola çıktı bile. Hadi ama.
Hey, hadi dol, bizi tezgaha getirme.
Ben sanırım tezgaha geldim.
Onu tenis topuyla dövelim.
Belki uyanırız bir saat.
Allah geldi geldi.
Evet.
Doğum yaptı bu Yavuz sanki.
Az önce biz ne izledik?
Bir şey yanlış yapmışız. Seni Allah'a tevekkül ediyorum video. Hadi gelin.
Belki uyanır.
Cabbar sus sesini düşünüyorum. Şu renk efektini kaldırırsam. Çok fazla efekt koymuşuz. Şimdi deneyelim. Gel bakayım babaannene gel.
Evet işte bu kadar.
Zafer.
Evet.
Evet, muhteşem.
No, muhteşem olmuş.
Gördüğünüz bakabilir.
Evet. Ya Osman, sen kız olmuşsun. <laughs>
Hadi ama gel. Suratını dağıtırım.
Tamam tamam, gülmüyorum.
Evet, Süper Hulusi yine günü kurtardı.
Muhteşem oldu. Çok Çok hoş.
Büyük Boss Neco'yu yendi.
Alkış, alkış.
Evet. <laughs>
Evet.
Ulan alkışlama bitti. Kim alkışlar yani? Abi kim? Lan sen kimsin hocam? Uy. Allah bir şey demedim, sakin ol da.
Necmettin, bu senin babaannen mi?
Yok lan kelleye bak Titan TV merhaba. Ne selamun aleyküm, sana zorbalık yapmaya geldim, şaka lan şaka. Selamun aleyküm. Ne sen benim babaannem misin? Lan beyler bu gerçekten benim babaannemse ondan 5 lira alırım ha bak. Lan babaannem.
İnsan hiç torununa vurur mu?
Ha çekil bakayım. Ulan seni boğarım ha.
Tekme böyle atılır.
Bırak lan Hulusi'yi. Kanguru tekmesi. Bekle, seninle daha işim bitmedi. Gel buraya.
Yaklaşma bak şimdi.
Zuba Kadir nerede?
Buradayım.
Ne? Bir dakika.
Nerede?
Ulan kapat. Ha bakalım. Şunu ulan Osman.
O bir video öyle değil mi? Biz de onu tekrar montajlarız. Ne montajcı Neco geldi. Herkes bir tane alsın.
Ver ver ver.
Bunu sev.
Uy.
Bu havalıydı.
Dikkatli olun.
Ulan kafaya dikkat.
Şimdi.
Kafanı.
Mutluluk denince akla her hasattaki emeğin gelir.
Ablacığım muhteşem olmuş.
Evet evet. Bereket.
Kafanı.
Pekala. Teşekkür.
Uy. Ben halledeyim. Hoppa.
Geri döndüm.
Nereye kaçacaksın? Yakala onu, yakala onu.
Sen babaannem değilsin.
Zaten babaanne yok, evi yok. Tamam, sen onun yolundasın. Hey, onu rahat bırakın.
Ya bırakın beni. Kaptan Türkiye gücü.
Silahlarını mülteciler. Hey, bana bu var.
Sıra sende.
Hop, hey, bize geliyor.
Gel bakalım.
Seninle işim daha
Bitmedi.
kaçacak yerim kalmadı. Kesinlikle. Helal uşağım. O ne? Ulan Necmettin iyi misin? Sen. Hala şimdi tek kaldın. Ne yapacaksın?
Efektleri iyilikçe güçleniyor.
Dünya.
İşte bu.
Ha, Cabbar, onu çöpe basket atmalıyız.
Ben yaparım şu işi.
Tamamdır.
Devamı devam. Sahtekar. Ha, ben bildim. Al onu yapar.
Ne?
Arkanda kalın uşaklarım.
Ne?
Ha, gözlerimin içine bak.
Ben de. Ya.
Minecraft köylü sıçrayışı. Allahu Ekber. <laughs> Nasıl ama tezgaha getirdik onu.
Kurtulduk mu ondan?
Evet, kazandık.
Oley.
Biz kazandık.
<laughs> İşte bu.
Hey, hey çocuklar durun, fotoğraf,
Evet,
Alo çekil. Aferin
fotoğraf.
havalı bir poz, havalı bir poz, beni çek.
ulan sana. Çekil şöyle. Gel buraya.
Yak.
Ve bitti. Ah, çok yorucu bir gün. Ah, acaba bana para mı gönderdiler? Ha? Bu, içiyorum. Cabbar, la Cabbar, zengin olduk, zengin olduk.
CR. Mehmet, Catnap Türk TR, Baran Baran, Utku Utku, Ufuk Çakın, Cabbar, Arzu Baysal, Mustafa Mirza, Sibel Ürgün, Hakan Koçar, Mauro Icardi, adın sığmamış. Meryem Şen, Olgun Toptaş, Emrah Koraz, Rubix. Üyelikleriniz için teşekkür ederim çocuklar. Bu şarkı benden size gelsin. Belki uyanırız biz.
Başka şarkı bilmiyor musun oğlum sen?